Sen de çeksin.
Abi ben hemen araya gireyim Orhan abi.
Gelsin.
Ben hemen bir araya
Yani bunu
şu raporu almaya gidiyoruz.
Cebin aynısını
Tamam, şu şekilde yazabilirsin. SARS, Covid yazsan yeter.
Tamam. SARS Yaparım hocam, güncellerim.
SARS Covid
Hatta
Arkamız bu gördüğünüz cihaz laboratuvarımızda kullandığımız hormon cihazı olup bu cihazımızla koronavirüs hastalığının kandan bakılan hızlı testlerini yapmaktayız. Biliyorsunuz bu koronavirüs hastalığı pandemi yapıp çok hızlı şekilde yayılmakta. İki şekilde teşhisini koyabilmekteyiz laboratuvar açısından. Bir burundan, boğazdan aldığımız sürüntü dediğimiz sürüntü alıyoruz. Onu laboratuvara yolluyoruz. Mikrobiyoloji laboratuvarında bakılıyor. PCR testi dediğimiz test o. Mikrop üretiliyor vesaire, laboratuvarda bakılıyor. Bir de kandan baktığımız hızlı test var. İmmünoglobulin G ve M dediğimiz bir takım kandaki antikorlara bakıyoruz. PCR testi dediğimiz o sürüntü, burun ve boğazdan sürüntü alınarak yapılan testin sonucu en erken 2 gün, en geç 5 gün, ortalama 3-4 günde çıkmakta. Ama bizim yaptığımız bu test, getirdiğimiz test, kandan aldığımız test 1 saatte sonuç veriyor. Sonuçta negatif ya da pozitif diye çıkıyor. Bir değerleri var onların. 0 ile 1 arası bir değeri var. Birden küçük olursa negatif, birden yüksek olursa pozitif diyoruz. Negatif ne demek, pozitif ne demek? Eğer kanınız negatif çıkarsa, test negatif çıkarsa kandaki test, bu mikropla hiç karşılaşmamışsınız demektir. Bu mikrop size bulaşmamış, hastalık yapmamış, size değmemiş demektir. Eğer pozitif çıkarsa iki anlama geliyor. Ya bu hastalığı geçirdiniz ya da şu anda hastasınız. Onun için eğer pozitif çıkarsa hemen muayeneleri yapılıyor hastanın. Muayeneleri yapıldıktan sonra işte filmleri çekiliyor, kan tahlilleri vesairesi yapılıyor. Eğer şu anda bir aktif tablo yoksa demek ki siz bu hastalığı geçirmişsiniz diyoruz. Ya da siz şu anda hastasınız diyoruz. Ona göre hastaları yönlendiriyoruz. Sonuçta bizim hastanemizde enfeksiyon hastalıkları ya da göğüs hastalıkları ya da acil polikliniğine müracaat edildiği zaman oradaki doktor arkadaşımız istediğinden bir saat sonra COVID hastalığıyla karşılaşıp karşılaşmadığınızı anlıyorsunuz. Ayrıca ikinci olarak Avrupa Birliği'nin aldığı kararla Almanya, İngiltere gibi Avrupa Birliği ülkeleri tatile gelen Özellikle Türk vatandaşlarından tekrar tatilleri bitip Almanya, İngiltere, Fransa gibi Avrupa'ya girerken kendilerinden Covid olmadığına dair test ve rapor istiyor. Ve bu testin de 2 gün içerisinde en fazla 2 günlük olmasını istiyor. Dolayısıyla yurt dışına çıkacak olan vatandaşlarımıza ya da talepte bulunanlara hemen testi yapıp kendilerine İngilizce veya Almanca'da olarak raporlarını da hazırlayıp test sonucuyla beraber doktor raporunu, hastalık olmadığına dair raporu da verip ellerine teslim ediyoruz. Yurt dışına çok rahat çıkabiliyorlar. Yani Avrupa ülkelerine rahat rahat girebiliyorlar. Avrupa ülkeleri bunu istiyor.